Kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Yılmaz, Kayseri Pınarbaşı Kaynar Şehit Arda Şen Ortaokulu'nda görev yapıyorum. altı senelik öğretmenim. Çalışmayı üniversiteden danışman hocam Doçent Doktor Mehmet Ali Bahar'la gerçekleştirdik. Yüksek lisans tez konum, savunmam daha gerçekleşmedi. <laughs> Konumuz Yatılı Bölge Ortaokullarında Okuma Kültürü Eğitimi, olgu bilimsel bir araştırma. E, Yatılı bölge ortaokullarını seçmemizin sebebi benim ilk görev yerim yatılı bölge ortaokullarıydı. Muş'ta dört sene yatılı bölge ortaokullarında görev yaptım. Ee, okuma kültürüne yönelik çok sayıda çalışma yapılmış olmasına rağmen okuma kültürü kavramını müstakil olarak ele alan bir çalışma mevcut değildir. Okuma alışkanlığı ve okuma kültürü kavramları birbirine karıştırılan kavramlar olarak öne çıkmaktadır. Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın e, Sedat Sever'in öncülüğünde okuma kültürü kavramı alt boyutları ortaya konulmuş. Doçent Doktor Mehmet Ali Bahar da kavramsal analizle okuma kültürünü alt kavramsal birimciklerle çözümlemiştir. Kavramsal olarak okuma kültürü hala çözülmeyi bekleyen bir sorundur. Okuma kültürünün tanımına gelecek olursak, e, Sever'e göre okuma kültürü e, bireyin edinmesi gereken kazanımlar bütünüdür. Bahar da okuma kültürünü kişinin evrende karşılaştığı bütün iletilerin anlamını çözmesine, yaşamdaki karşılıklarını bulmasına, karmaşık ve çok boyutlu bir kültürel birikim türü olarak tanımlamıştır. Ee, hocam geçelim. Yatılı bölge ortaokullarının okuma kültürü açısından önemine geldiğimizde, YİBO'larda görev yapan öğretmenler sadece eğitim vermekle kalmayıp ders ve ders dışı zamanlarda, etütlerde, hafta sonları nöbetlerinde öğrencilerle yoğun bir iletişim halindedir. Bu durum öğretmen ve öğrenci arasında sıkı bir bağ e, oluşmasına olanak sağlamaktadır. YİBO öğrencileri hafta sonları, hatta çoğu zaman eğitim dönemi boyunca okulda kalmaktadır. Öğretmen ve öğrencilerin beraber geçirdikleri zaman diğer okullara kıyasla e, daha fazladır. E, bu durum YİBO'larda görev yapan Türkçe öğretmenlerini o çocuklara okuma kültürü edinmeleri açısından eşsiz bir fırsat sunmakta, yatılı bölge ortaokullarını okuma kültürü kazanma potansiyelini de öne çıkarmaktadır.
Çalışmamızın temel problem durumu YİBO'larda okuma kültürü eğitiminin etkinliği, mevcut uygulamaların yeterliliği ve öğrencilerin okuma becerileri üzerindeki etkisinin net bir şekilde anlaşılmamasıdır. Ayrıca YİBO'larda görev yapan Türkçe öğretmenlerinin öğrencilerin okuma kültürü kazanmalarını değerlendirmede ve eğitim programlarını uygulamada karşılaştıkları zorluklar ve ihtiyaçları belirsizdir. Bu çalışma ana dil eğitim bağlamında YİBO'larda gerçekleştirilen okuma kültürünün geliştirilmesi ve yaygınlaştırılmasıyla ilgili sorunları müstakil olarak ele alan ilk çalışma olmasıyla öne çıkmakta. YİBO'ların okuma kültürü eğitimine yönelik potansiyellerini gündeme getirmesiyle diğer çalışmalardan ayrışmaktadır. Çalışmamızın e, temel amacı YİBO'larda okuma kültürü eğitimini incelemek ve öğrencilerin okuma alışkanlıklarını desteklemek için öğretmenlere yönelik etkili stratejilerin belirlenmesine katkıda bulunmaktır. Bu çalışmayla yatılı okul ortamında okuma kültürü eğitimi ile mevcut durumu anlamak ve etkinlik açısından değerlendirmek amaçlanmıştır. Bu amacımız doğrultusunda dört araştırma sorusu oluşturduk. Katılımcı öğretmenlerimizin okuma kültürü eğitimine yönelik gerçekleştirdikleri etkinlikler, mevcut durum ve uygulamaları nelerdir? Katılımcı öğretmenlerin okuma kültürü edindirmeleri sürecinde karşılaştıkları güçlükler nelerdir? Katılımcı öğretmenlerin okuma kültürü edindirmeye yönelik önerileri nelerdir? Ve e, bu okullarda öğrenim gören öğrencilerin Türkçe derslerinde ve okullarında okuma kültürüne yönelik yapılan çalışmalara ilişkin görüş ve önerileri e, nelerdir? E, bunlardan hareketle bulgularımıza ulaştık. Yöntemimiz araştırmaya ilgin veriler olgu bilim çalışmalarıyla elde edildi. Bu çalışmada yatılı bölge ortaokullarında okuma kültürüne yönelik mevcut durumu bütün yönleriyle ortaya koymak amaçlandığı için olgu bilim deseni tercih edildi. Çalışmamız iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı içerisinde güz ve bahar döneminde Kayseri ilinde bulunan beş yatılı ortaokulda gerçekleştirildi. Çalışmamızın birinci alt grubunu bu okullarda görev yapan ve çalışmaya gönüllü katılan on üç Türkçe bölüm, Türkçe öğretmeni oluşturdu. İkinci alt grubumuz bu okullarda öğrenim gören, velilerinden izin alınan ve çalışmaya gönüllü olarak katılan elli öğrenciden oluşmaktadır. Görüşmelerimizin süresi on beş dakika ve iki buçuk saat aralığında değişmektedir. Çalışmada nitel veri toplama aracı olarak öğretmenler ve öğrenciler için geliştirilen iki ayrı yarı yapılandırılmış görüşme formu kullanılmıştır. Görüşme sorularımız oluşturulurken öğretmen ve öğrencilerin okuma kültürü olgusu hakkındaki tutumlarını, tecrübelerini betimleyecek nitelikte sorular oluşturulmuştur. Ee, çalışmamızda yatılı bölge ortaokul okullarında öğrenim gören öğrenciler ve e, görev yapan öğretmenlerle yapılan görüşmelerden elde edilen verilerimiz de içerik analizi yöntemiyle incelenmiştir.
Katılımcı öğretmenlerin okuma kültürü eğitimine yönelik gerçekleştirdikleri etkinliklerde gerçekleştirdikleri etkinliklerde okuma saatleri, okuma yarışmaları, okuma e, oturumları, e, okuma, okunanları özetleme temaları öne çıkmaktadır. Bu bulgulardan hareketle yatılı bölge ortaokullarında okuma kültürü kazandırmaya yönelik gerçekleştirilen etkinliklerin tek düze olduğu, e, olduğu anlaşılmaktadır. Katılımcı öğretmenlerimizin okuma kültürü eğitimine yönelik e, karşılaştıkları güçlüklerde, hocam bir önceki tablo, e, bu, e, bu tabloyu incelediğimizde e, karşılaşılan güçlüklerin okuma problemi yaşayan öğrencilerde okumaya karşı isteksizlik, odaklanma problemleri, aile etkisi temaları öne çıkmaktadır. Okumaya karşı isteksizliğin en önemli sebebi olarak da yatılı bölge ortaokulu olduğu için köylerden gelen çocuklar oluyor ve çoğunda okuma yazma problemi ortaya çıkmış oluyor. Okuma kültürünün alt boyutunda okuma alışkanlığı e, kazanmak oluşturuyor. Çocuklar ilkokul döneminde okuma alışkanlığı kazanamadıkları için e, ortaokul dönemine e, tekabül eden okuma kültürünün edinme süreci de e, olumsuzluk, e, olumsuz bir durumla karşılaşılıyor. Ve e, ilkokul döneminde okuma alışkanlığı kazanamayan öğrencilerimizde okumaya karşı ön yargı oluşmuş oluyor. Bu da, bu da öğretmenlerimizin süreçte karşılaştıkları, karşılaştıkları güçlüklerden oluşuyor. Ve e, öğrencilerimizin ailelerinde e, o okuma ortamlarının olmaması, velilerin okuma yazma bilmemesi de e, çocukların okuma kültürü edinme sürecinde karşılaştıkları problemlerden oluşmuş oluyor. E, Katılımcı öğretmenlerimizin okuma kültürü edinmeye yönelik e, önerilerinde aile eğitimi, kitap seçiminde rehberlik temaları öne çıkmaktadır. Aile içinde okuma ortamlarının oluşturulması, aileye yönelik okuma kültürü hakkında bilgilendirici seminerlerin verilmesi ulaşılan bulgulardandır. Öğrencilerimizle yaptığımız görüşmeler e, neticesinde de ulaştığımız bulgularda e, öğrencilerimizin çoğunluğu kütüphanelerinde e, çok sayıda kitap olduğunu, ancak kendi ilgilerini çeken, gelişim dönemlerine uygun olmayan kitapların olduğunu belirtmişlerdir. Ve kitap okuma yarışmaları, ok- okuma saatlerinin düzenlenmesi, okumaya karşı ilgiyi arttırdığı ulaşılan bulgular arasındadır. Sonuçlarımızda YİBO'larda görev yapan Türkçe öğretmeni ve öğrenim gören öğrencilerle yapılan görüşmeler sonucunda çalışma kapsamındaki bütün okullarda Z kütüphane olanağına sahip olduğu ancak bu alanların etkin bir biçimde kullanılmadığı, köylerden gelen kimi öğrencilerde ilk okuma ve yazmanın ortaokul dönemine geçilmesine rağmen gelişmemesi nedeniyle öğretmenlerin temel okuryazarlığı geliştirici etkinliklere ağırlık verdiği söylenebilir. Bununla birlikte öğretmenler yoğun müfredat ve öğrencilerdeki sınav kaygısının da okuma kültürünü geliştirmek için özel bir çaba göstermelerine engel olduğunu dile getirmiştir. Elde edilen bulgular doğrultusunda yatılı bölge ortaokullarında okuma kültürü öğretimi ve öğreniminin beklenen potansiyeli ortaya koymaktan uzak olduğu sonucuna varılmıştır. Okuma kültürünün temeli ailede atılır ve hayat boyunca devam eden bir süreci kapsar. Bu sebeple eğitim paydaşları olan ebeveyn, öğretmen ve okula bu süreçte önemli sorumluluklar düşmektedir. Yaptığımız görüşmeler neticesinde çoğu ailenin, öğretmenin, idarecinin bu konu hakkında yeterli farkındalığa sahip olmadığı tespit edilmiştir. Bakanlığımız tarafından okullarda, ilçelerde öğretmenlere ve velilere yönelik bilgilendirici seminerlerin yapılması önerilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.